Jale en yakın arkadaşı Ayşe ile büyük bir kavga eder ve doğa yürüyüşüne tek başına gitmeye karar verir. Uzun bir yürüyüşün ardından geceyi geçirmek için bir yerde karar kılar. Ancak ertesi sabah çadırından çıktığında tüm gıda malzemelerinin kaybolduğunu görür. Şimdi resmi dikkatlice inceleyin. Gıda malzemelerini kimin çaldığını bulabilir misiniz? Toprakta ayak izleri olsa bile bu hayvanlar bu kadar fazla yiyeceğin bulunduğu bir torbayı çözüp açamayacak ve uzaklara kaçıramayacak kadar küçük. Bu durumda yiyecekleri çalan kişi şaka yapmak için Jale'nin peşinden gelen fakat saç tokasını olay yerinde unutan Ayşe'dir. Bu resimdeki dört yapraklı yoncayı bulabilir misiniz? İşte buradaydı. Utku büyük şehir yaşantısından sıkıldığı için sessiz, sakin bir köye taşınır ve burada küçük bir kahve dükkanı açar. Açtığı yer bölgedeki çiftçiler ve turistler arasında büyük bir hızla popülerlik kazanır. Fakat bir gece içeri hırsız girer ve dükkanı soyar. Utku şüpheli listesine aldığı 4 kişiyi sorgular. Demir o gece şehir merkezinde olduğunu belirtir. Leyla bütün gece evini temizlediğini söyler. Vildan yeni yılda sergilenecek dans gösterisi için pratik yaptığını anlatır. Cemil ise sürüsünü güttüğünü söyler. Burada yalan söyleyen kişi kim? Vildan, baksanıza her yerde çiçekler açmış. Yani mevsim henüz yaz. Vakit yeni yılda sergilenecek bir dans gösterisine hazırlanmak için çok erken. Sevinç bir otobüse biner fakat bir anda korkuyla burada bir zombi var diye bağırır ve hızla otobüsten iner. Bu kişilerden hangisi zombi olabilir? Zombi olan kişi şoför. Adamın koluna baksanıza. Faruk bir fitness eğitmenidir. Ofisine giderken atıştırmak için yanına bir paket fıstık ezmeli kurabiye almıştır. Patronu Melike'nin fıstık ezmesine alerjisi olduğu için kurabiyeleri ofiste yemesi yasaktır. Üstelik müşterileri de bir haftalık şekersiz beslenme diyetine başlamıştır. Faruk bu yüzden hızlı hızlı birkaç ısırık alır ve kalan kurabiyeleri dolabında gizler. Fakat sonraki molada dolabını açar ve içinin bomboş olduğunu görür. Bunun üzerine müşterilerini sorgular. Kerem annesiyle konuşuyor olduğunu söyler. Fatma temiz hava almak için dışarı çıkmıştır. Tayfun Melike için fıstık ezmeli sandviç ve kahve hazırladığını söyler. Ayşe ise o sırada meyve salatasını yediğini belirtir. Yalan söyleyen kişi kim olabilir? Tayfun, çünkü Melike'nin fıstığa alerjisi var. <laughs> Yani kendisinden fıstık ezmeli sandviç istemiş olamaz. Şimdi birkaç tane kısa emoji tahmin etme sorusuyla İngilizcenizi test edeceğiz. Doğru cevap iPhone'du. Peki ya buna ne dersiniz?
Cevap airline yani hava yolu olacaktı. Bakalım bu emojilere ne diyeceksiniz? Doğru cevap coffee break yani kahve molası olacaktı. Şimdi de Türkçe emojilere geçiyoruz. Cevap kötü şanstı. Bu kombinasyona ne dersiniz? Bir deniz yıldızı. Peki bu emojiler hakkında ne düşünüyorsunuz? Cevap mısır ekmeği olacaktı. Bu iki emoji size neyi çağrıştırıyor? Doğru, güneş ışığı. Hadi bir tane daha deneyelim. Doğru cevap güneş gözlüğü olacaktı. Bu panda kardeşlerin arasında saklanan kardan adamı bulabilir misiniz? İşte buradaydı. Peki bu kedilerin arasındaki tavşancığı bulabilir misiniz? İşte sevimli dostumuz buradaymış. Birisi dün gece bir bankayı soyar. Mağaza müdürü yaşanan olayın müşterilerin kulağına gitmesini istemiyordur. Bu yüzden basınla hiçbir detay paylaşmaz. Polis 3 zanlı bulur. Bunların hepsi daha önce benzer hırsızlık vakaları ile suçlanmış kişilerdir. Polis memuru hepsine hırsızlığın yaşandığı saatlerde ne yapıyordun diye sorar. Serpil saat 11 gibi yatıp uyuduğunu söyler. Davut gece 1 ve 2 arasında arkadaşlarımla bowling oynuyordum diye cevap verir. Remzi ise tüm geceyi büyük annesiyle hastanede geçirdiğini belirtir. Bankayı hangisi soymuştur? Hırsızlığı yapan kişi Davut. Çünkü polis memuru soygunun saatlerinden bahsetmemişti. <laughs> O halde Davut bu saatleri nereden biliyordu? Şevval tek başına ormanda yürümektedir. Göz alıcı bir nokta bulur ve bir TikTok videosu çekmeye karar verir. Fakat birden düşer ve kendisini bir mağarada bulur. Şevval etrafına bakınır ve 4 tane kapı fark eder. İlk kapının arkasında aç aslanlar vardır. İkinci kapının arkasında zehirli böcekler saklanıyordur. Üçüncü kapının ardında alevlerin olduğu bir tünel bulunmaktadır. Dördüncü kapının ardındaysa her yer elektrikli kablolarla kaplıdır. Şevval sizce hangi kapıyı seçmeli? Buradaki en güvenli kapı dördüncü kapı. Çünkü Şevval oradaki kabloların altından sürünerek kolayca geçebilir. Bu insanların arasında gizlenen pandayı bulabilir misiniz? Bakın işte buradaydı. Yeşim Hanım kısa bir süre önce üniversitede öğretim görevlisi olarak işe başlamıştır. İlk dersinde küçük bir sınavla başlamaya karar verir. Kadın öğrencilerini dikkatlice izler ve sonra içlerinden 3 tanesinin kopya çektiğini fark eder. Bu öğrenciler hangileri olabilir?
Soldaki arkadaşın dizine bakın. En ön sağdaki hanımefendi de masasının altında bir kitap saklıyor. En arka sağdaki arkadaşsa pet şişenin üzerine kopya yazmış. Burada farklı olan emojiyi bulabilir misiniz? Bu arkadaşın dişçiye gitme vakti gelmiş gibi duruyor. <laughs> Öyle değil mi? Harun gözlerini açar ve kendisini ürkütücü ve terk edilmiş bir hastanede bulur. Etrafına bir göz atar ve sadece eski bir hemşire arabası ile 4 tane kapı görür. Fakat her kapının ardında farklı tehlikeler yer almaktadır. İlkinin ardında aç kurtlar beklemektedir. İkinci kapının ardında üstü zehirli bir asitle kaplı olan bir koridor vardır. Üçüncü kapının ardında kötü kalpli bir cadı yaşıyordur. Dördüncü kapının ardındaysa bir alev fırtınası yaşanmaktadır. Harun burada hangi kapıyı seçmeli? Harun ikinci kapıyı seçerse hemşire arabasının üzerine atlayarak özgürlüğüne kavuşabilir. Burada farklı olan balığı bulabilir misiniz? İşte buradaydı. Gizem nihayet hayallerini gerçekleştirir ve minik bir köydeki şirin bir eve taşınır. Evin bodrum katında birkaç tane koli bulur ve bunları evinin önünde satmaya karar verir. Bunun için bahçesinin önüne her şey sadece 10 lira yazan bir tabela koyar. Leman eski satranç takımını satın alır. Peyami bir ayna satın almıştır. Kaan ise eski bir mücevher kutusunu alır. Bu kişiler oradan ayrıldıktan sonra Gizem'in bir arkadaşı gelir ve ona çok büyük bir hata yaptığını söyler. Gizem ne yazık ki az önce çok pahalı bir şeyi çok ucuza satmıştır. Bu pahalı şeyin ne olduğunu bulabilir misiniz? Satranç takımı değil. Çünkü bu takım plastikten yapılmıştır. Ayrıca ayna da değil. Çünkü kenarında bir çatlak var. Gizem'in arkadaşının bahsettiği şey mücevher kutusuydu. Zaten Kaan'ın kutuyu nasıl taşıdığına bakacak olursak içinin büyük ihtimalle mücevherlerle dolu olduğunu anlayabiliriz. Burada farklı olan emojiyi bulabilir misiniz? İşte buradaydı. Ümit ve Rüya piknik için harika bir parka gider. Fakat aniden yağmur yağmaya başlar ve ikili arabalarında beklemeye karar verir. Rüya tam da o sırada telefonunu dışarıda unuttuğunu fark eder. Ümit piknik yaptıkları yeri aramaya gider fakat Rüya'nın telefonunu bulamaz. Ancak şansına hırsızın çok uzağa gidecek vakti olmamıştır. Ümit bu yüzden en yakındaki kafeye girer ve müşterileri incelemeye başlar. İçeride 3 kişi vardır ve Ümit çok geçmeden hırsızın kim olduğunu anlar. Sizce hırsız bu 3 kişiden hangisi olabilir? Ortadaki kişi. Çünkü içeridekiler arasında kıyafetleri ıslak olan tek kişi o. Orhan doğum günü kutlaması için 3 arkadaşını doğa yürüyüşü yapmaya çağırır. Birlikte harika bir kumsal bulurlar ve geceyi burada geçirmeye karar verirler. Fakat bir saat içinde Orhan'ın arkadaşlarından biri kaybolur. Kalan 3 kişi onu aramak için ayrılır. Ancak bir süre sonra Orhan'ın diğer iki arkadaşı da kaybolur. Orada neler olduğunu tahmin edebilir misiniz?
Arkadaşları Orhan'a şaka yapmaya karar vermiştir. <laughs> Hepsi bu. Baksanıza, hepsi arkadaki teknede ellerinde doğum günü pastasıyla bekliyor. Meryem 2 gün süren yorucu bir iş gezisinden geri döner. O sırada karnı çok aç olduğu için doğruca mutfağa gider. Dolabı açar ve birkaç tane atıştırmalık aramaya başlar. Dolabındaki çürümüş şeyi atması için Meryem'e yardımcı olabilir misiniz? Bu elma kesinlikle çürümüş. Yani onu atması gerek. Emel gecenin bir yarısında duyduğu tuhaf sesler yüzünden uyanır ve sesin nereden geldiğini kontrol etmek için doğruca ev arkadaşlarının odasına girer. Fakat Melike de Hasan da o sırada uyuyordur. Sabah olduğunda Emel evlerinin soyulduğunu fark eder. Melike o sırada uyuyor olduğunu ve şüpheli hiçbir şey duymadığını söyler. Hasansa bir partiden çok geç vakitte döndüğünü ve hemen uyuduğunu belirtir. Peki burada neler olduğunu tahmin edebilir misiniz? Hırsız eve Hasan'ın odasındaki pencereden girmişti. Emel kontrole geldiğinde ise Hasan'ın yatağında saklanmıştı. Gerçek Hasansa o gece partiden çok daha geç bir saatte eve dönmüştü. Bu köpeğin sahibinin kim olduğunu bulabilir misiniz? Köpeğin sahibi ortadaki kadın. Baksanıza, onu sevmek için uğraşmayan tek kişi o. Bu üç sayının toplamını söyleyebilir misiniz? 4 artı 17 artı 13 eşittir 34. Giray uzun bir iş gününün ardından eve dönmektedir. Parkta huzurla yürüdüğü sırada birisi arkasından yaklaşır ve onu iter. Giray gözlerini bir kuyunun dibinde açar. Duvarlar tırmanamayacağı kadar kaygandır, kovaysa ulaşamayacağı kadar yüksekte durmaktadır. Şansına Giray hızlıca çözümü bulur. Giray'ın buradan nasıl kurtulduğunu bulabilir misiniz? Giray ayakkabılarını çıkardı ve kovanın içine attı. Kova içindeki ağırlık nedeniyle aşağı indi ve Giray da kovanın halatına tırmanarak kurtulmayı başardı. Tahtını bırakabileceği bir varisi olmayan yaşlı bir kral vardır. Ancak kralın yine de bir varis belirlemesi gerekmektedir. Bu yüzden krallığındaki tüm genç erkeklerle kadınları toplar ve onlara birer tohum vererek en uzun bitkiyi yetiştiren kişi tahtın sahibi olacak der. Katılımcıların hepsi 3 ay geçtikten sonra bitkilerini göstermek için saraya geri gelir. Bitkilere baktıktan sonra kral elinde boş bir saksı tutan genç hanımefendiyi seçer. Sizce neden onu seçmiş olabilir? Kral katılımcılara sahte tohumlar vermişti. İçlerinden tek yalan söylemeyen kişi ise o hanımefendiydi. Karşınızda 3 tane çubuk var. Hiçbir çubuğu kırmadan 4 rakamına ulaşabilir misiniz?
İşte bu kadar basit. Adamın biri 12 katlı bir binanın çatısında tamirat işleri yapmaktadır. Fakat birdenbire ayağa kayar ve yere düşer. Paraşüt kullanmamasına rağmen adam hayatta kalmıştır. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Çünkü adam 11. kattaki balkona düşmüştür. Erkan Bey bir tarih profesörüdür. Öğrencilerinin hepsi onun dersini çok sevmektedir. Bir gün öğrenciler Erkan Bey'e sürpriz yapmaya karar verir ve mumya kostümleri giyer. Fakat Erkan Bey gördüğü ilk mumyadan sonra arkasını dönüp bağırarak kaçmaya başlar. Neden? Çünkü karşısındaki gerçek bir mumyadır. Mumyanın havada süzüldüğünü ve etrafındaki sinekleri fark ettiniz, değil mi?